Sürrealizm, bir diğer adıyla gerçeküstücülük, Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Paris'te Dada Hareketi sonrası bir gelişme olarak ortaya çıkar. Her ne kadar Dada'nın bir uzantısı olarak ortaya çıksa da Dada'nın negatif tavrının aksine olumlu bir tavır içindedir. Dada bilinçli bir amaçsızlık içindeyken sürrealizm işlevsel olmayı amaçlar. André Breton ve Louis Aragon tarafından 1924'te yayımlanan Sürrealist Manifesto'da sürrealizmin amacı bilincimizin kontrolündeki zihinsel süreçleri muhakeme ve mantıktan özgürleştirmek olarak açıklanır. Psikanalizin kurucusu Freud'un teorilerinden etkilenen eski Dadaist, şair ve yazar Breton, sürrealist sanatçıların Freud'un çalışmalarında olduğu gibi en derinlerdeki düşünceleri ifade etmeleri gerektiğine inanır. Ekim 1899'da Freud, insan zihnindeki hatıraların, sezgilerin ve en temel güdülerin saklandığı bir kısım saptadığı Düşlerin Yorumu adlı kitabını yayımlar. Freud bu saptamasına bilinçaltı adını verir. Freud, zihnin bu saklı kalmış derinliklerini rüyaları analiz ederek anlayabileceğine inanır. Bilinçaltının kilidini açmak için kullandığı yöntemlerden biri serbest çağrışımdır. Freud'un bu düşüncelerinden etkilenen pek çok sanatçı kısa sürede sürrealistlere katılır ve bunların çoğu Freud'un serbest çağrışım teorisini uygular. Bu yöntem yazar ve ressamların bilinçli düşünmeyi bırakıp kalemlerinin ve fırçalarının çizgileri, kelimeleri ve şekilleri oluşturmaya izin vermelerini içerir. Böylece bilinçaltını harekete geçirerek ve sonuç olarak en derinde yatan his ve duygularını ifade eden kelime, renk ve şekillere ulaştıklarına inanırlar. Temel fikir, hayal gücünün kaynağını bilinçaltı olarak görmek ve yaratıcılığı en üst seviyelere çıkarmaktır. Sürrealistler yarattıkları eserlerde bilinçle bilinçaltını birleştirerek hayal ve fantezi dünyasını akıl ve mantığın sıradan dünyasıyla ilişkilendirmeyi amaçlar. Sürrealist eserlerde gerçekle hiç bağdaşmayan, fantastik ve son derece sıradışı görsellere rastlarız. Tıpkı rüyalarımız gibi fantastik, gerçek hayatın aksine karmakarışık ve hatta saçma eserler görmemiz mümkündür. Salvador Dali'nin sırf bu sıradışılığı yakalamak için uyuyup uyanıp anında resim yaptığı, rüyalarını resmettiği bilinir.
Görüldüğü üzere sürrealizm, yaratıcılığın sınırlarının zorlandığı, Dali'nin de dediği gibi vizyonumuza sınırlar koyan bütün prangaların yok olduğu çok etkileyici bir akımdır. Akımın etkileri günümüzde hala devam eder ve birçok sanatçının yaratıcı, sıra dışı, fantastik, şahane resimler çıkarmasına sebep olur. Sürrealizm videomu ünlü sürrealist sanatçı René Magritte'in bir sözüyle bitirmek istiyorum. Sürrealist olmak demek, zihnini görmüş olduğun her şeyin hatırasından arındırmak ve her zaman hiç olmamış olan için tetikte olmak demektir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek olmak isterseniz kanala abone olabilir ve videoları beğenebilirsiniz. Umutla, sevgiyle, sanatla kalın. Hoşça kalın.